Başla.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size fosil koleksiyonumu göstereceğim. Bu bir ammonit. Tam 65 milyon yıl önce olduğu düşünülüyor. En az. Bunun altın bu dinozorlarla meteor ve yanardağ sonucu ölen bir canlı. O yüzden en az 65 milyon yaşında.
Hı hı.
Bu gördüğünüz 1, 2, 3, 4 S bir adet midye fosili. Bu midye fosilinin izi kalmış. Bunun kendisi var. Bunun da kendisi var. Bunun espri yeri iki kapaklı olması. Bu çanın uzaylılardan veya eski Mısır'dan geldiğini düşünüyoruz. Ve koleksiyonumun diğer parçasıysa bu mercan. Şuranın içinde bir deniz salyangozu olduğunu düşünüyoruz. Eğer telefonunuzu açarsanız görebilirsiniz. Ama büyük ihtimal bu kadar güzel çıkmayacaktır. Dur, bitmedi daha. Bu kart paralarım. Kart paralarım görüyor musunuz? Koleksiyonumun diğer parçası. Bu da içinde akrep olan bir geçme fosili. Bu da birçok yerde bulabileceğiniz bir taş türü. Bahçe süslerinde kullanılıyor. Ama çok parlak oluyor değil mi istediğinde? Bay bay. Evet arkadaşlar. Bay bay.